Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi YT. Bugünkü videomuzda ise bu tableti inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyun falan oynamaya çalışacağız. Daha doğrusu oynatabilecek mi emin değilim ama bu tableti ben sanal bit pazarına almıştım dostlar. Yaklaşık olarak 200 müydü artık 300 müydü öyle bir şeydi, tam olarak hatırlamıyorum ama şuraya koyacağım arkadaşlar. Oradan gidip bakabilirsiniz. Ben bunun özelliklerini yüksek sanmıştım ve o şekilde almıştım arkadaşlar. Ama ve lakin bunun özellikleri çok kötü arkadaşlar. Hemen sizlere uzatmadan teknik detaylardan falan girmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle tabletimiz ekranı kırık. Görmüş olduğunuz gibi şöyle çatlaklarımız var. Hatta bayağı böyle çatlaklarımız var ama tam kamera görükmüyor olabilir arkadaşlar. Ama dokunmatikte vesaire herhangi bir problem yaratmıyor arkadaşlar. Öyle elinize de fazla çok gelmiyor. Şurası biraz geliyor. Onun dışında öyle ne bileyim işte döküntüdür vesaire olmuyor arkadaşlar. Almadan önce ben bunu internetten bakmıştım arkadaşlar. Araştırmasını yaptım hani özellikler falan nedir diye. Bunun en düşük 2 GB RAM'li ve 16 GB hafızalı olan modeli varmış ve 3G'li modeliymiş arkadaşlar. Ben bunu gördüm, dedim ki tamam hani 2 GB RAM sonuç olarak yetebilir diye düşündüm. Bunda ne yazık ki bu internetten baktığım, araştırdığım gibi çıkmadı. 2 GB RAM yokmuş arkadaşlar. 1 GB'lık bir RAM varmış. Hatta sizlere ayarlardan hemen göstermek istiyorum. Android 8 varmış içerisinde. Bu güzel arkadaşlar. Fena değil yani. Ama altı indiğimiz zaman 1 GB'lık RAM'ini görebiliyorsun. Abi bak Lenovo kardeşim. Tablet yapmışsın, okey. Eyvallah. Abi 1 GB RAM neden koyarsın ya böyle bir cihaza? Yani aklım almıyor arkadaşlar. Yemin ediyorum aklım almıyor. Tamam fiyat performans diyebilirsin ama tamam fiyatı düşük de olabilir. Ama performans yok ki burada. Performansın adı yok abi. P yok yani arkadaşlar. Öyle bir kötü cihaz ki bu. Anlatamam yani sizlere. Şimdi hızlı bir şekilde tasarımdan önce bahsetmek istiyorum. Ekranımız bu şekilde arkadaşlar. 10 inçlik bir ekranımız var. Şuradaki çerçeve ince, buradaki çerçeve kalın. Kamera koymuşlar. Ondan mı bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten berbat duruyor. Şimdi üst tarafa baktığımız zaman burada iki tane hoparlörün olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu hoparlörler sesi oldukça yüksek çıkıyor. Ses konusunda herhangi bir problem yaşamadım zaten. Şurada da bir tane küçük bir mikrofonumuz var arkadaşlar. Bu tarafa baktığımız zaman burada Lenovo yazısını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda Lenovo yazısının altında hafıza kartı girişi de bulunmakta. Onun yanında güç butonu var arkadaşlar. Güç butonu biraz böyle iyi gibi geldi bana. Çünkü hani parmağınız falan kaymaması için biraz böyle pütürlü yapılmış bir yüzeye sahip. Yani değişik bir yüzeyi var. Onun yanında yine ses açma, ses kısma tuşları var. Şurada da şarj girişini görmektesiniz arkadaşlar. Ne yazık ki micro USB ve çok dandik duruyor ya. 3.5 mm'lik jack girişimiz bulunuyor arkadaşlar. Zaten tablette herhangi bir şey yok zaten. 5 para etmez kamerası var arkadaşlar. <laughs> Aynı zamanda arkasında Lenovo yazısını görmektesiniz. Plastik kalitesi çok kötü değil arkadaşlar. Orta düzeyde diyebilirim. Hani biraz da böyle işlenmiş gibi duruyor. Biraz böyle pütürlü bir yüzeyi var. Alt tarafa baktığımız zaman yine Dolby Atmos yazısını görüyorsunuz vesaire vesaire. Bu arada reklam içermez arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tasarım bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla denilecek bir şey yok zaten. Evet, CPU-Z uygulamasını açtık arkadaşlar. İşlemcimiz Snapdragon 205. Nasıl bir işlemci bilmiyorum arkadaşlar ama çok kötü bir işlemci olduğunu söylemek gerekiyor. 4 çekirdekli bir işlemcisi var. AMD Cortex A7 1.27 GHz hızlarında da çalışıyormuş. 4 çekirdekli olduğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Ekran birimimiz olarak da Andreo 304 diye bir dandik bir şey var. Kaç yılından kalmışsa <laughs> bilemiyorum arkadaşlar. Device bölümüne geldiğimiz zaman burada ne yazıyor? İşte Lenovo cart curt cart curt yazıyor.
Burada böyle bir hata var arkadaşlar. Bakın burada ne yazıyor? Diyor ki screen büyüklüğü diyor. Ekran büyüklüğü diyor. Burada 4.74 inç olarak yazıyor ama bu 4 inç değil abi. 10 inç olması lazım. İşte çözünürlük falan yazıyor ama ben bunlara inanmadım açıkçası. Çünkü burada da zaten yanlış söylüyor yani burayı. Ekranı yanlış söylüyor arkadaşlar. Dediğim gibi 1 GB'lık bir RAM'imiz var. 16 GB'da bir hafızamız var. Sistem bölümünde herhangi bir şey yok. Bataryamız bakalım bataryası açılıyor mu? Açılmıyor burada. Termal bölümü, sensör bölümü. Bataryamız 4000 küsür bir miliampere sahipti. Bataryası fena değil arkadaşlar. Zaten tek bir bataryası iyi. Onun dışında 2018'de falan çıkmış. 2018'de alsanız bile bu iş görmeyecek bir cihaz. Neyse şimdi oyun performansına geçelim arkadaşlar. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Bakalım nasıl bir performans verecek bilmiyorum. Hemen buradan sayacımızı yine açtım arkadaşlar. Şöyle sayacımızı oraya koyacağım. Hemen bir şarjına vesaire bakalım. Bu tabii ki bizim standardımız artık. Saatimizi buraya yazdık arkadaşlar. Şunu şuradan kaldırabiliriz. Hatta şuraya koyalım. Şöyle bastığım anda abi direkt kronometreyi de başlatacağım. PUBG Mobile Lite versiyonuna girmekteyiz arkadaşlar. Normal PUBG değil, haberiniz olsun. Sonra abi niye böyle yaptın demeyin. Çünkü cihaz desteklemiyor abi. Ben ne yapayım yani. Bakalım kaç dakikada açılacak arkadaşlar. Evet, şöyle açılış ekranımız geldi arkadaşlar. Öncelikle sizlere ayarlarını vesaire göstermek istiyorum. Tabi girerse kasıyor arkadaşlar. <laughs> Ekran parlaklığımızı bu arada fullleyelim. Yani bakalım şarjımız yüzde kaç gidecek abi fulle. 300 pingte ben nasıl adam vuracağım bilmiyorum. Neyse grafiklere geldiğimiz zaman burada aşırı yüksek var. İşte akıcı, dengeli, HD. Ama açılmıyor bakın. Dengeli açılabiliyor arkadaşlar. HD açılmıyor. HDR açılmıyor. Sadece akıcı ve dengeli açılıyor arkadaşlar. Ben akıcı yapacağım. Çünkü zaten bu tablet iğrenç bir tablet. Burayı da yüksek yapalım. Çünkü aşırı yüksek yaparsak zaten cihaz yüksek FPS alamaz. Gereksiz bir şey arkadaşlar. O yüzden bunu buradan tamam diyelim. Şimdi şuradan başla diyelim bakalım kaç dakikada maç bulacak. Umarım hızlı bir şekilde maç bulur. Tekli girmek istiyorum ama. Evet, şuradan tekliyi seçelim. 5 kişiyle uğraşamam yani. Tekli hemen buldu bu arada. 3 dakika oldu arkadaşlar. Bakalım PUBG Mobile Lite versiyonunu sorunsuz bir şekilde oynayabilecek misiniz? Çok fazla beklemedik. Geçen mesela bir telefon vardı. Hangi telefonu incelemiştik? Onda aşırı derecede çok beklemiştik arkadaşlar. Bunda çok beklemedik. Yani 4 dakikada bir şeyler falan da anlattım gerçi sizlere ama. Evet, açıldı. Yani keşke şurada bir FPS sayacımız vesaire olsa ya. Bu da kalan kasma çok yok yani. Evet, kasıyor ama çok değil arkadaşlar. Fena da değil. Dur bakalım şöyle bir atlayalım. Fight'a falan girelim bakalım. Fight'a falan girince belki kasacak yani. Emin değilim. O yüzden deneyeceğiz dostlar. Hep birlikte deneyeceğiz. Yani kasma var arkadaşlar ama çok da değil ya. Oynatır bence abi. Geldim kral, bir dakika. Uy, kasıyor lan. Oğlum adam sandım bunu ya ben. Lan. Hocam görükmüyor. Nereden sıkıyor? Aha gördüm seni. Gel lan buraya. Oğlum çok kasıyor lan.
Arkadaşlar çok kasıyor ya. Oynanmaz ki. Yani yakından falan baktığınız zaman böyle ekrana pikselleri sayabiliyorsunuz. Oldukça kalitesiz duruyor. Sadece oyun içerisinde değil, oyun dışında da aynı şekilde. <laughs> Lan lan. Hocam sen hayırdır ya? Ananı avradının içinden geçtim işte. Oy, yattı aşağıya kral. Kral bize sıkıyor ya. Sen ne yedin kral? Hayırdır? Ananı avradın, ne oluyor lan? Pusu agar okey. İşte böyle yat aşağı lan. Ah. <laughs> Oğlum ne kasıyor lan böyle? Oğlum bas lan. Bas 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 bas. Boom. Ah, 7. kill. Bu ne lan böyle? Kral bir dur ya. Ne oluyor oğlum? Aha. <laughs> Birinci olduk oğlum. Çok kolaydı. Evet arkadaşlar. Bir tane maç kazandık. Yani bayağıdır maç kazanmıyordum PUBG'de. 78. Saat kaç arkadaşlar? 21.47. Ya bu ne demek oluyor arkadaşlar? %20'lik bir şarj kaybımız olmuş. Kaç dakika içerisinde dostlar? 21 dakikada %20. Yani dakika başı bir şarjımız gitmiş. Hani normal mi değil mi bilmiyorum. Eski bir tablet sonuç olarak 2019'da çıkmış bir cihaz. Bence normal. Isınmaya baktığımız zaman öyle çok fazla ısınması yok ama şu taraflarda böyle hafif böyle bir ısınma var. Sanırım burada da işlemciler vesaire var. Bakalım kaç dakikada açılacak, kaç dakikada oynayabileceğiz oyunu. Şarjımız %77 arkadaşlar. Hemen şuraya yazalım. Şimdi burada yaşını onayla diyor. Ben şöyle 34 yapalım. 34 yaşında değilim bu arada ama salla gitsin kral. Bakalım bu oyunda nasıl bir performans verecek. Evet. Ne oluyor lan? Ses efektlerini de şöyle biraz çekelim. Tamam diyelim abi. Çok da uğraşmaya gerek yok. Yani dondu mu şu an? Şu an dondu arkadaşlar. Subway Surfers yanıt vermiyor. Şu an oldukça çok kasıyor arkadaşlar. Yapmama rağmen herhangi bir şekilde algılamadı.
Bu arada tablette titreşim de varmış. Bazı tabletlerde çünkü titreşim olmayabiliyor arkadaşlar. Bu cihazda titreşim varmış. Yani %3'lük bir şarj kaybımız olmuş 5 dakika için. Bence gayet iyi, yani fena değil. Bu arada kamerası çok kötü değilmiş lan. Şöyle çektik yani. Bu ses nereden geliyor lan? Kamerası nasıl çekmiş? Yani arkadaşlar fena değil ya. Kalitesiz bir cihaz ama kamerası çok da kötü değil dostlar. Çünkü ben çok fazla tablet gördüm böyle. İğrenç kameralara sahip cihazlar gördüm. Böyle uçlu kalemle çekilmiş gibi. Ama bence bu fena değil. Yani bence iyi çekmiş. Ortalama düzeyde çekmiş. Eski telefonlardan bile bence daha iyi çekmiş diyebiliriz. Ama bir de ön kameraya bakalım. Bakalım ön kamera nasıl çekiyor. Şu an burada ışık falan var ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bakalım. Ön kameramız nasıl çekmiş. Yani dostlar bence ön kamerada fena değil. Hani görüntülü konuşmak için vesaire iş görür. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Normalde bilgisayar videosu gelecekti. İşlemci falan aldım. Onu yükseltecektim. Ayrıca Çin'den 512 GB'lık bir SSD aldım arkadaşlar. Onu takıp GTA 5 falan oynayacaktık. Ama ne yazık ki kargo gelmedi. Yani işlemcimiz kaybolmuş arkadaşlar. i5 birinci nesil bir işlemci almıştım. Gayet güzel bir işlemciydi. Kargoda kaybolmuş arkadaşlar. Galiba, yani emin değilim. Belki sonradan gelebilir. Ama bilmiyorum arkadaşlar. İşletim merkezine gösteriyor. Sonra orada farklı bir şeyler oldu. Teslim edildi olarak gösterdi. Ama ben teslim almadım. Daha sonrasında tekrar güncellendi. Transfer aşamasına geldi. Anlamadım yani. Muhtemelen kayboldu. Çünkü daha öncesinde de bu şekilde bir kargom kaybolmuştu arkadaşlar. Yine aynı şey başıma geldi arkadaşlar. Umarım bulunur. Umarım gelir yani. Gelmese de başka bir işlemci bulacağım. Çünkü o işlemciyi bulabilmek için bayağı uğraşmıştım. Aylardır da arıyordum arkadaşlar. Sürekli böyle her yere bakıyor. Bizde şans yokmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Umarım 512 GB'lık SSD'de gümrüğe falan takılmaz gelir. Söverim yani abi. Yeter. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir abone olmayı unutmayın dostlar. Bir de like atarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle kalın. Bay bay efendim.